Herkese merhabalar sevgili yay burçları, kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugün 16-22 Ocak haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Hepinize güzel bir hafta dilerim. Bakalım bu hafta sizler de evinizde, yuvanızda, hayatınızda neler neler olup bitiyor. Hangi enerjiler görünüyor? Hemen şöyle arkadaşlar bir sizlere fincanınızı göstereyim. Hadi bakalım şu dip kısımdan başlayalım. Çok güzel bir kağıdınız var zaten. Sizler de hemen görmüşsünüzdür ama şu dipten bir başlayalım. Arkadaşlar çok böyle güzel hani haber var. Bekliyorsunuz, bir şeyleri bekliyorsunuz yani. Bir sonuç almayı bekliyorsunuz ya da bir döneminiz var. Bunun bitmesiyle beraber hani elime belge geçecek, elime kağıt geçecek. Şu anda bir şeyleri böyle koşturuyorum. İştir, günlük bir kendime ait hani özel bir durumum var. Bununla ilgili koşturuyorum ya da ailede birisi. Bununla ilgili bakın güzel bir aydınlanmanız var. Yani işleriniz çok kolay gidebilir. Tahmin ettiğiniz gibi yani böyle pürüz çıkmadan ilerleyebilirsiniz. Aynı zamanda bu gelen haber evinize böyle güzel bir rahatlama, güzel bir ferahlık getiriyor. Belki önünüzdeki bir engeldi. Hani bu beklediğiniz cevapla ilgili durum gayet güzel, aydınlık görünüyor. Çünkü bakın içinizde böyle ortaya çıksın, açıklansın, cevaplansın ya da bir paraysa artık ödensin, artık işte çağrılayım gibisinden bir istek var. Bununla ilgili de güzel bir aydınlanmanız var arkadaşlar. Hadi şuradan şöyle devam edelim. Şöyle gideceğiz çünkü. Arkadaşlar kafanız çok karışık olduğu bir konu var. Sanki böyle yani ya Rabbim bana dua et der gibi bir durumunuz var. Çünkü şimdi bu kısım evet üst mertebeleri de anlatıyor ama sizde öyle bir durum var ki yani bir yerin müdürü de gelse hani çözemez. Yani insanla sizin işiniz yok. Sizin işiniz yani dualar. Belki birisinin geri dönmesini istiyorsunuz. Hani kalkıp da birisinin aracılık etmesiyle değil. Tabii ki hayırlıysa Rabbimizin sayesinde ona keza başka bir niyetiniz de olabilir. Çünkü bakın yüreğinizden, gönlünüzden geçen bir şey bu. Ve son zamanlarda aklınızı kurcalamış. İnşallah yukarılardan bununla ilgili dualarınızın karşılığını aldığınız bir hafta olur. Gelelim şu kağıt işine. Arkadaşlar bu kağıda baktığımda sizi bir yola götürebilir. Yani şehir değiştirme, yer değiştirme, ev değiştirme, iş değiştirme ile ilgili kağıt gündemleriniz olabilir. Ama ona keza ben burada bakın bir 5 rakamı var. Görüyorsunuz zaten şuradaki 5'i. Bu 5 hem bir parça yılana benziyor ki sağlıkla ilgili bir durum olabilir kağıt. Çok temiz görünüyor bu arada. Onun haricindeki buradaki 5 rakamı sizlerin artık hem beşli vakitlerde yarım kalan işlerinizin devam etmesi, Hem de çok güçlü bazı başlangıçlar yapabileceğinizi bu dönemde ifade ediyor. Eğitim kağıtlarınız, imzaladığınız kağıtlarınız, aynı zamanda para kağıtları, belki yarım kalmış bir ilişkiyi çok çok güçlü bir şekilde tekrardan başlatabilirsiniz. Bu konuşma olsun, para olsun, eğitim olsun gayet temiz görünüyor. Dediğim gibi o kadar güzel, o kadar temiz ki sizin başka bir yere gitmeniz, atanmanız, başka yerlerden gelecek güzel şans ve fırsatları bu hafta temsil ediyor. Ama İlla ki bu hafta beklemeyin. Bakın bu hafta gelişme haftası. Bu hafta gidip imza atarsınız. Peşinden hani böyle koşturulan işler vardır ya. Biraz daha bu hafta öyle bir hafta görünüyor. Yani işe alınmak değil de işle ilgili görüşme yaparsınız. Dava açmazsınız da avukatla görüşürsünüz. Bu hafta biraz daha hani öyle ara bir hafta olarak görünüyor. Şu şekilde iki tane diklik var. Şu kısmı saymayın çünkü buranın yoluyla ilgili bir şey bu. Şu iki diklik sizin, nasıl diyeyim öyle, hem Ocak ayında hem Şubat ayında olabilir. İşte bir hafta içerisinde iki kere olabilir ya da arka arkaya birer hafta, bir buçuk hafta ile belki de aralıklı olarak çok kısa mesafe ama yani. Hani şimdi gidip de ta yıllar sonra bir daha gideceğiniz bir şey değil. Bu şekilde hane içerisindeki insanların gitmesi, gelmesi, belki uzakta yaşayan birileri varsa size gelip kısa süre kalıp gitmeleri, bununla ilgili bir gündeminiz görünüyor. Bir de şuraya bakalım arkadaşlar. Burada çok güzel bir güneş var. Sizin emek verdiğiniz ya da yuvanızda kim emek verdiyse, ki bu öyle biri ki yani şuradaki harf R, K harfi olabilir. Şurada da bir Y harfi, V harfi görüntüsü var. Yani bu enerjilerin etrafındaki bir kişi bu. Bu harflerdeki bir kişi. Kişi çok kısmetli aslında ama sanki onun güneşini, onun doğuşunu, sevindirici haberini engelleyen bazı olaylar var. Bu hafta bunlar ortaya çıkabilir. Yani olabilir tabii ki. İnanırsınız, inanmazsınız. Size kalmış. Ama büyü, ama nazar, göz. Ya bu hafta nazar göz falan ben görmedim. Onu da söyleyeyim. Yani şu nazar göz falan değil. Ama ona hakeza ailevi kişiler olabilir. İş yerindeki insanlar nedeniyle olabilir. Bir şekilde bir engel varsa karşısında, yani yoluna çıkan bir engel var bu kişinin ve bu artık bakın yavaş yavaş çekilip gitmeye başlıyor. Şöyle bir devam ettiğimde bir zafer kazanma peşindesiniz. Bu zafer sizin hayatınızda büyük bir değişim. Hatta büyük bir değişimin içerisinde özellikle 3 tane şey değişiyor. Yani belki bir mahkemeniz var, bunun sonuçlanması, çocuğunuzun okula bir işe girmesi, sizin işe girmeniz, evlenmenizle beraber neler değişebilir? Tabii ki bekarsanız evli olabilirsiniz, işsizseniz iş sahibi olabilirsiniz. Evinizle ilgili bir sıkıntı varsa bak ev sahibi olabilirsiniz. Evinizin huzuru, beti bereketi yoksa Bu dönemde bereketinize kavuşabilirsiniz. Hani bu üç tane şeye bakacak olursak onun haricinde bebek olabilir. Tabii ki ev değiştirebilirsiniz, şehir değiştirebilirsiniz, iş değiştirebilirsiniz, yeni insanlarla ortamlara girebilirsiniz. Bakın çevreniz değişebilir. Bu şekilde 3 tane büyük olayı daha arkasından getiriyor. Şuralara bir bakalım. Buraları ben birazcık karışık gördüm. Neden derseniz bakın sürekli birisi size şöyle yap, böyle yap gibi bir sanki size telkin veriyor aslında arka plandan. Ama siz de hiç sen niye bana akıl verip beni yönetmeye çalışıyorsun gibi hiçbir şey söylemiyorsunuz. Hani böyle mi yapayım, tamam. Sanki böyle bir usta var başınızda ve size habire yol gösteriyor. Bakın bu hafta özellikle birilerinin, öğretmenleriniz, çocuklarınızın öğretmenleri, işte belki bir şey alacaksınız, birileri size bununla ilgili deneyimlerini anlatabilir. İşe gireceksinizdir, staj yapacaksınızdır. Bakın bir sürü şeyler var. Belki hiç hastane işi, avukatlık işi bilmiyorsunuz. Bir yatırım yapacaksınız, hiç bilmiyorsunuz. Birilerine sorabilirsiniz. Bu konuda yönlendirmeler alabilirsiniz. Aynı şekilde aileniz, aile bireyleri, işte evlilik nasıl olur, bilmem ne nasıl olur. Bununla ilgili sizleri yönlendirebilirler bu hafta. Ama yani kalkıp da kimse bana akıl veremez. Mesela böyle hiçbir şeyiniz yok. Vallahi kuzu kuzu arkadaşlar, bu özellikle adında soyadında E harfi olan kişinin dediklerine birebir resmen uyuyorsunuz. Ne derse tamam, doğru söylüyordur, bunu ben uyguluyorum deyip bir uygulama döneminiz var. Aklınızda çok fazla şeyler var yani. Hepsi birbirinden alakasız ama hepsi bir yerde birbirine bağlanıyor. Yani nasıl söyleyeyim sizlere? Sanki bir yerde bir mahkeme var, bir evlilik var. Bunların ikisi de diyelim işte çocuğa bağlanıyor. Yani hani böyle alakasız bir bağlantı var. Belki sizin hayatınızda sizi çok evet aslında alakasız görünmesine rağmen uçtan uca birbirini bağlayan şeyler, işte ailemin sağlık durumu, partnerimin ailesi ve bizim evliliğimiz. Bakın aslında uzak gibi görünen ama bir yerde bir bağlamda birbirine bağlayan mahkemeler olabilir, sağlık olabilir, aile bireyleri olabilir. Böyle ister istemez birbirine bağlayan çok fazla şeyler var. Hani normal hayatınızda evet şu an için olmayabilir ama 16-22'de karışık şeyler var. Ama yine de dediğim gibi birbirine bağlı işleriniz var. Biraz bunlarla haşır neşir olabilirsiniz. Bir çıkış yapmak istiyorsunuz ama bu haftayı bir atlatayım düşüncesi var. Genel olarak bir de ufak bir filiniz var. Gördünüz mü? Kafasının yani hani o ilk filin doğduğu zamanki kafa kısmının o bombelisi bile belli. Bu kadar küçük filler, ufak böyle paralar. Yani zamanında bir yatırım yapmışsınızdır şehirle ilgili ya da köy, o bilemiyorum. Burada ufak ufak paralarınızın hani değerlenmesi gibi bir olayınız var. Ya da bir platoniklik durumu, aile içinde herhangi bir sıkıntılı durumunuz varsa buralarda bir iyileşme durumu görünüyor. Ama daha çok para, para kazanma, bununla ilgili tatlı böyle yeşil ışıkların size yanması, güzel böyle çünkü fil daha çok parayı ilgilendiriyor arkadaşlar. Ya da bir taşınma gündeminiz bir anda ortaya çıkabilir. Ufaktan bu fikre ısınma, bununla ilgili araştırmalar yapma durumunuz görünüyor. Aslında bakın bu hafta birazcık kalabalık.
Hani her şeyi kalkıp yapmak zorunda değilsiniz. Belki bu söylediğim evet para miktarında yatırım yapıyorsunuzdur. Bir miktar artış olur. Belki sizin için en fazla 10 dakika. Ama burada görmeniz gereken şey yatırımlarınız varsa bunların değerlenmesiyle ilgili. Hani illaki kalkıp da bu arada niyetinizi tutun. Bütün haftamı etkileyecek olaylar olarak <laughs> yalnız bakmayın. Tabii ki etkileyebilir. Yani sabah düşünürsünüz, yatırım yapmıştım şuraya, değeri artmış. Akşam ailenize söylersiniz, ertesi sabah bir de kahvaltıda konuşursunuz. Yani böyle sürebilir. A harfine bakınız. Şöyle. Umarım görünüyordur. Şöyle uzaklaştırsam sanki daha mı belli? Soru işareti. A harfi soru işareti. Bu A harfi insan değil. Tamamen bir başlangıçla alakalı. Bakın bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama ne dedim? Bu hafta sizin bekleme ya da araştırma. Yani ben şimdiden araştırayım. Sonra tabii ki gene bakarız ama şimdiden gene biz bir bakalım. Araştıralım. Bunun üzerine konuşmalarınız var. Az önce size söylediğim E harfi var. Sizi yönetiyor dediğim kişi. Bakın gene o harf her kimde varsa ad soyadda hane içerisinde gene görünüyor. Yani bu hafta başlangıç yapmak için uygun bir hafta mı? Vallahi arkadaşlar bir atınız var. Niyet murat görünüyor. Özellikle iş ya da iş yaşantısı ile ilgili ise belki evet ama bu hafta gene de soru işareti. İlerleyen haftalarda bunun üzerine düşünmeniz daha kıymetli olacaktır. Bir de böyle sıkıldığınız bir olay var. İçerisinde E harfi var ve birazcık ok gibi çıkmış. Yani işinizin isminin içerisinde E olabilir. Bir insan vardır, adında E vardır. Yani genel olarak bir ev, ev yani ev, ev, mahkeme E, <laughs> yani bir şekilde E var. Ve yani belki T harfi de olabilir. Çünkü ET çok yakın görünüyor burada. Birazcık sıkılmışsınız bununla ilgili ama sizi rahatlatıyor. Kötü değil. Onu söyleyeyim çünkü beyaz çıkmış, gene de açık renk çıkmış. Niyetinize baktığımda vallahi arkadaşlar direkt yuvanın içerisinden geçiyor. Özellikle evlilik, aşk, bebek ya da bana para gelsin, ben işe gireyim. Ama sanki kendiniz için bile işe girmiyorsunuz. Para kazanacağım. Kendiniz için değil sanki. İşte derslerimde başarılı olayım. Sanki kendiniz için değil de ailem için düşüncesi çok daha yoğun görünüyor. Ve niyetiniz bakın şöyle döndü dolaştı. Bir şekilde yine de hanenin içerisine geldi. Bu da yatırım mı yaptınız? Bakın bir şeyler mi verdiniz? Verimkar mı davrandınız? Bir borç mu verdiniz? Birisi gitti mi? Bunlar size eğer ki hayırlıysa inşallah özellikle niyetlerinizle alakalı geri dönüş sağlayabilir. Sağlığınızı mı kaybettiniz? Sağlığınızı yeniden kazanabilirsiniz. Böyle bir manası var bunun. Çünkü çıktığı yere geri geldi. Anlatmak istediğim bu. Benim söyleyeceklerim de bu şekilde arkadaşlarım. Eğer hala Venüs Meleği YouTube kanalına abone değilseniz abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı, niyetinizi aşağıya yazıp mühürlemeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.